Evet gençler, herkese selamlar. Ben mahallenizin dostu, şehrinizin dostu, ülkenizin dostu Örümcek Adam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar yine şehrin güvenliğini sağlayacağız arkadaşlar sizlerle beraber ama bugün arkadaşlar gördüğünüz üstümden de gördüğünüz gibi Iron Man'in kıyafetini, kostümünü, zırhını çaldım arkadaşlar daha doğrusu. Zırhını böyle kendi bedenime örümcek adama uygun olarak değiştirdim. Şöyle çok güzel oldu. Gerçekten siz de fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti zırh arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kostüm gerçekten çok iyi durdu be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu arkamı da göstereyim. Çok güzel oldu. Tam uydurdum arkadaşlar, bedenime göre de gördüğünüz gibi tam bir zırh oldu. Kostümden çıktı artık, bu gerçekten zırh oldu. Yine şehrin güvenliğini sağlayacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Hadi bakalım görevler gelsin de başlayalım bari. Evet, bir tane geldi bile. Hemen aşağıdaymış, gideriz, sorun değil. Hemen Iron Man kostümümüze ilk görevimize atlayalım şöyle arkadaşlar, bakalım nasıl olacak. Abo, kaç kişi var burada? Ben hemen şöyle başlarım abi, hemen hepsini bir halledeyim şöyle şunların. Yani böyle bayağı bir kişi var ya, hepsini ama sorun değil, sorun değil. Biz alırız arkadaşlar, biz hepsini halledeceğiz. Hepsini yeni Iron Man kostümümüzle halledeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle hemen alalım adamı, yukarıya da çekelim. Sen de gel bakalım. Sen de çok canın çekti galiba dayak yemeği. Hemen sen de şöyle hop ağıma dolandın. Sen de şöyle uç bakalım, uç uç. Evet, hepsini hallettik arkadaşlar. İyi misin dostum? Ben Iron Man değilim, sakin ol. Ben Iron Man kostümünü <laughs> çalmış bir Spider-Man'im. Iron Man kostümlü bir Spider-Man'im. Tipim gerçekten çok iyi gözükmüyor mu arkadaşlar kostümüm? Hemen şöyle yeni görevlere doğru yol alalım arkadaşlar. Böyle olmaz. Hemen koşalım koşalım. Haydi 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 haydi. Şöyle binalara tırmanalım. Haydi koş. Burada da arkadaşlar gerçekten o başladığımız bina çok iyi bir manzarası var o binanın da. Canım sıkıldığı zaman gerekli oraya gidiyorum. Bir de tabii ki de Avengers Kulesi'ne gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten ikisinden manzaraları müthiş. Anam, burada biri mi vardı? Yokmuş. Usta var sandım bir an. Hemen şöyle aşağıda bir olay varmış. Dövecekmişiz yine. Dövelim arkadaşlar. Hiç sorun değil. Yani her gün zaten yüzlerce dövüyoruz. Ne olacak? Şehrin güvenliğini sağlıyoruz mis gibi sizlerle beraber. Ama bugün ayrı bir özel gün arkadaşlar benim için, dediğim gibi. Iron Man'in kostümünü çaldık. İnşallah uyanıp bize kızmaz arkadaşlar. Şu an uyuyordu gizlice, hemen kendime göre ayarladım. Ve yine dövdüm hepsini sanırım. Buradaki mağdur arkadaş yok mu? Aa, burada. İyi misin?
Tamam mı? İyi misin? Bir sorunun yok değil mi? Ben Spider-Man'im. Herkes aynı açıklamayı yapıyorum ama ben Spider-Man'im. Sakin olun. Iron Man kostümünü ya çaldım ya aldım aldım. Ödünç aldım gibi diyeyim sizlere. Ödünç aldım arkadaşlar değil mi yani? Bence de. Hemen şöyle gidelim. Yeni görevlere doğru hemen yol alalım. Şehir gerçekten çok iyi bir şehir ya. Gerçekten çok kalabalık ama yani bir sorun yok bence. Arada sırada öyle ufak tefek şeyler oluyor. Onları da hallediyoruz zaten. Hiç sorun olmuyor. Hemen gidelim. Yeni görevlerimiz var mı? Hadi verin bir görev ya. Boş boş dolaşacak mıyız cidden ya? Biz örümcek adamız. Aha burada biri var. Parti yapıyorlar sanırım. Bize de gelelim. Merhaba. Aa ama görev çıktı. Kusura bakma kardeşim. Aa telefon konuşuyor musun zaten? Neyse biz gidelim o zaman. Hiç şey yapmayalım. Çünkü görev var arkadaşlar. Suçlar kaçmasın. Onları yakalayalım ki bir daha suç işlemesinler. Pislikler. Hepsini pataklayacağım. Hepsini pataklayacağım işte böyle patakladım hepsine. Hepinizi böyle pataklarım. Hemen kır şu camı kardeşim. Kırın. Merhaba ben geldim. Merhabalar. Nasılsınız? Sakin ol, sakin ol. Ben hepinizin tanıdığı örümcek adam. Dayağı genelde böyle suçları pataklamakla meşhurum. Bir de şimdi Iron Man kostümümle, yani demir adam kostümümle iyice manyak bir hal aldım. Hepinizi artık müthiş bir şekilde pataklıyorum gördüğünüz gibi. Hiç duraksamıyorum bile. Hemen hiç duraksamadan devam ediyoruz. Mis gibi. Hoppa, sen de gel bakayım. Sen korkma korkma, ayırmayacağım seni de. Seni de böyle pataklayacağım. Böyle işte yüzüme baka kalacaksınız. Vallahi camı da kırdık, kusura bakmayın ama en azından iyidir o kadar şeyden. Bence de, bence de iyidir. Hemen gidelim. Hadi artık ya, yeni görevler verin. Biz böyle yani yatacak mıyız akşama kadar, dolaşacak mıyız böyle Iron Man kostüm? Ama dolaşılır ya. Çok iyi kostüm. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten. Hadi devam edelim. Koş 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 koş. Akrobatik hareketler sergiliyorum arkadaşlar kostümle, bakalım nasıl oluyor diye de. Biraz ağır ama gerçekten yani güzel oluyor yine de, o kadar sorun teşkil etmiyor ağırlığı. Güzel şekilde yine rahat bir şekilde hareket edebiliyoruz. Aha geldi. Hemen de buradaymış. Neredesiniz bakalım? Ama ben önce şuradan bir başlayayım. İnşallah dombili yoktur aranızda. Dombili var mı? Şu anda galiba yok. Önce seni alayım. Şöyle havalı hareketlerle, çünkü Iron Man kostümüm çok özel. Herkese bunu açıklama yapıyorum arkadaşlar, bu açıklamayı, ama yapacak bir şey yok. Seni bitiririm ben.
Sen bittin. Sen de bittin. Sen de bittin. Diğeriniz nerede? Diğeri. Hoppa. Onu da havalı hareketlerle bitirdim. Aa, sana yetmedi, kusura bakma. Sana da böyle direkt klasik olarak öldüreceğim. Öldürmeyeceğim, pardon. Öldürmüyoruz arkadaşlar. Biz bunları pataklıyoruz. Yeni Iron Man kostümümüzde. Abi çok iyi duruyor cidden ya. Sürekli söylüyorum aynı şeyi ama çok iyi duruyor ya. Gerçekten. Hemen şöyle koşalım koşalım arkadaşlar. Hemen koş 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 koş. Şöyle aralardan gidelim. Hemen. Hoppa, havalı hareketler gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz ağır olsa da yine de çok yormuyor yani. Güzel bir şekilde yine hareketlerimizi yapabiliyoruz. Hoppa, uçuyoruz, kaçıyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun olmuyor. Hemen şöyle uçalım. Yeni görev vermeyecek misiniz artık ya? Aha geldi örümcek hislerimizle. Yine bir görev bulduk arkadaşlar biz. Hiçbir sorun olmadan hemen dalalım görev arkadaşlar. Dal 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 dal. Hoppala. Daha az önce dövdüm birkaç tane arkadaşınız ama bir şey olmadı. Aha, iki tane dombile. Eyvah. Eyvah. Sen bana mı vurdun? Sen bana nasıl vurursun? Sen kimsin? Sen kimsin bana vuruyorsun ya? Sen nasıl vurursun bana ya? Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Bana böyle vuruyor ya. Ben şöyle dalalım. Kaçmayın kaçmayın. Hepinize yeter gücüm benim. Hepinize yeter, hepinize. Allah. Allah, siz vurmayın, siz vurmayın. Siz çok kötü vuruyorsunuz. Bak onu oraya yapıştıracaktım ben ya. Hep onu, hep sen bozdun lan. Hep sen bozdun oğlum benim işimi. Sen böyle bir bit. Senin de... Olmadı bu. Hiç bu iş olmadı bu. Bu iş olmadı arkadaşlar. Bu hiç uymadı gerçekten. Şöyle sen bir git. Ah, yanlış adam. Neyse. Ben seni şuraya bir yapıştırırım. Heh, işte bu. Onu da oraya yapıştırdım, yere tutturdum arkadaşlar. Hemen topu dombiliği de buraya yapıştırdığımıza göre devam edelim şöyle. Hop, aralarla. Yanlış yere tutunduk, yanlış yere. Yok yok, alışveriş merkezinde işim yok benim. Az da halkın arasına karışalım azıcık. Merhaba. Hop, özür dilerim, özür dilerim. Sakin olun, ben Iron Man kostümü giymiş bir Spider-Man'im. Örümcek adamım ben. Hepinizin dostuyum. Sakin olun lütfen. Merhabalar, merhabalar. Merhaba, çok teşekkür ederim. Merhaba. Şöyle azıcık yürüyelim şehirde falan ama bize görev bekler arkadaşlar. Biz öyle şey yapamayız gerçekten.
Bir böyle ufacık ufacık vakitler ayırabiliyoruz. Hemen gitmemiz lazım arkadaşlar. Böyle olmamalı. Böyle yaparsak eğer, tembellik yaparsak arkadaşlar suçlar artar. Suç artarsa biz hiç başa çıkamayız. O yüzden hemen böyle hepsini azken azar azar böyle bitireceğiz. Hemen şöyle arkamızda bir tane çıktı bile. Şimdi bu ne ya? Yine soygun ya. Abi soygun yapmayın artık. Gerçekten ayıp değil mi? Hiç yakıştıramıyorum ya. Merhaba, ben geldim. Yine ben. Evet evet, az önce de dövmüştüm birkaç tanenize. Aa, sen bana vurdun mu lan? Sen bana... Sen kimsin? Hoppa, buradakiler bitti. Şimdi bir kamyon daha gelmeli. Evet, geldi bile. Ne oluyor lan burada? Seni ben bir bitireyim. Seni şöyle bir bitirdim mi? Hoppa. Sen bana sopayla mı vurmaya çalışıyorsun cidden ya? Sen Iron Man kostümü giymiş bir Spider-Man'e cidden böyle mi şey yapmaya çalışıyorsun? Ben anlamıyorum ya. Vallahi anlayamıyorum. Hiç yakıştıramadım. Gerçekten hiç yakıştıramadım yani. Zekanız bu kadar küçük olamaz bence. Hiç yakıştıramadım ben. Şöyle aralardan dalalım arkadaşlar. Aralardan aralardan dalalım. Hadi koş koş koş. Şöyle. Hep uçalım kaçalım uçalım kaçalım. Yeni görevler gelsin. Yeni bir görev daha yapalım. Sonra Avengers Kulesi'ne çıkalım arkadaşlar. Şöyle Avengers Kulesi'nin etrafına dolaşayım azıcık. Orada çıkacağım arkadaşlar. Bugün de öyle tamamlamayı düşünüyorum Iron Man kostümüyle. Çünkü şimdi uyanır falan. Şimdi de Iron Man, bir de onunla uğraşmayalım arkadaşlar. Kızacak mızacak. Gerçekten yani. Hiç uğraşmayalım. Şöyle Allah evlerini de gözetlemiş gibi oluyoruz birazcık ama kusura bakmayın. Evet, görev nerede? Hemen burada. Tamamdır, onu da hemen hallederiz. Sorun değil. Araba kaçıyor ya, tüh. Tüh, araba uğraştıracak ya. Araba kaçışları uğraştırıyor. Kaçmayın işte ya. Zaten yakalanacaksınız eninde sonunda ya. Gelin. Gel buraya. Hemen şöyle bir yaklaşsam aslında ya, tutarım aslında. Evet. Hemen seni şöyle bitirip asayım. Diğeri nerede diğeri? Allah belanı vermesin, buradaymış. Sen şuranın manzarasına bir bak bakayım ya. Binanın manzarası güzel mi? Aa, sen bana nasıl silah sıkarsın? Ben o kadar Iron Man kostümünü boşuna mı giydim? Şaka şaka, havalı olsun diye giydim sadece. İşlevselliğinden değil ama gerçekten işlevsel arkadaşlar. Aa, çok zorlanıyorum arkadaşlar şöyle arabaları tutmakta da. Oy, çok zor oluyor gerçekten. Evet, neredesiniz? Bir ekip daha gelmiş olması lazım. Yani dayak yemek için bir ekip daha gelir genellikle. Evet, geldiler bile. Her gün yaşadığım için arkadaşlar ezberledim gerçekten olayların akışını. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Sen bana ne yapıyorsun? Yani gerçekten hiç yakıştıramıyorum şu anda. Hiç oldu mu?
Sen gel bakayım, sen gel gel. La şunu al abicim, dur bir dur. Neyse ben o zaman bir seni bitirirsem. Şöyle sen bittin. Tamam. Hiç sorun değil. Sen de böyle bir bitirdim. Bu da böyle bitti ve son kişiyi de böylece alt etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar hemen Avengers Kulesi'ne gidelim. Ve orada da bugünü tamamlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım, Iron Man kostümüyle bu kadarlık yeter arkadaşlar. Gerçekten yakalanmayalım hemen şöyle şöyle. Çıkalım Avengers Kulemize. Neyse arkadaşlar, Avengers Kulesi'ne o zaman daha sonra çıkarız. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.